Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mahir. Bu kanalda genel olarak kişisel gelişim, finansal özgürlük ve öğrencilik hayatı üzerine içerikler çekiyorum. Bugün sizlere yeni yıla girmeden kendimizi geliştirmek adına uygulayabileceğimiz 10 güçlü adımdan bahsetmek istiyorum. Genelde Aralık ayına, işte Kasım ayının sonlarına doğru, Aralık ayının başlarında hepimizin aklında aynı soru oluyor bence, birçoğumuzun aklında. İşte bu yılı nasıl geçirdim? Eğer şunları şunları yapsaydım bu yıl çok daha iyi olurdu veya bu yıl bunları yaptığım için mutluyum gibi şeyler söylüyoruz. Burada kendimizi nasıl daha iyi geliştirebiliriz ile ilgili size birkaç ufak tüyo vermek istiyorum. Bunlar böyle işte çok klişe olmayan şeyler olacak benim adıma ve benim de uyguladığım ve benim açımdan yararlı olan şeyler olacak açıkçası. Öncelikle ilkiyle başlamak istiyorum. İlki, önceki videolarda da aslında benzer şeylerden bahsediyorum. Önce bir kendi durumunuzu, olduğunuz yeri bilmeniz gerekiyor. Bunun için ilk adımda geçen yılımızı, yani 2025 yılında 5 adet soruyla değerlendireceğiz. Bu sorulardan ilki, bu yıl bana ne öğretti? Bu yıl gerçekten hani yani bence ilk adımı gerçekleştirirken oturup sakin bir kafayla düşünmeniz gerekiyor. Bu yıl belki hayatınızda çok önemli bir olay olmuş olabilir. Belki çok sevdiğiniz, yakınınızda olan bir insanı kaybetmiş olabilirsiniz. Kendinizle alakalı fiziksel bir şey yaşamış olabilirsiniz. Duygusal bir şey yaşamış olabilirsiniz. Maddi durumunuz çok farklı bir yere gelmiş olabilir. Ailenizle alakalı sıkıntı yaşamış olabilirsiniz ya da çok mutlu olduğunuz bir şeyler yaşamış olabilirsiniz genel olarak. Bu yılın size neler öğrettiğini biraz düşünmenizi istiyorum. Çünkü gerçekten hayatta olma amacımıza, bir şeyleri gerçekleştirme amacımıza bu şeylerin, bu yılın bu amaç uğrunda çalışıp çalışmadığını düşünmemiz gerekiyor. Bu yüzden de bu yılın bize ne öğrettiğini belki yazarak kendiniz cevaplamalısınız öncelikle. Ardından ikinci olarak neyi bırakırsam daha iyi olur diye düşüneceğiz. Şu an kendiniz oturacaksınız, yine yazacaksınız veya kendinizle konuşacaksınız. Şu an bunu yapıyorum ama yapmamalıyım. Mesela örnek veriyorum. Şu an telefona 10 saat giriyorum günde ama bunu yapmamalıyım. İşte şu an belki işte sigara tüketiyorsanız sigara içmemeliyim. İşte alkol tüketiyorsanız alkol tüketmemeliyim veya sosyalleşmiyorsanız artık sürekli evde kalmayı bırakmalıyım. Dışarı çıkmalıyım belki. Yani kendinize hayatınızdan çıkarmak istediğiniz bir olumsuz özellik bulmanızı istiyorum. İkinci sorunuz neyi bırakırsam daha iyi olur olacak. Üçüncü soru, bu yıl beni en çok ne zorladı? Neyle baş edemedim? Neyle baş ederken çok zorlandım? Veya neyin olması beni çok zorladı ve yıprattı? Gerekiyorsa bunu hayatımızdan çıkaracağız. Veya bununla nasıl daha iyi baş edebiliriz bunu öğrenmeye çalışacağız. Kendimize daha iyi anlamaya çalışacağız. Bu noktada da bize en çok zorlayan şeyi öğrenmemizi istiyorum. Bir sonraki şey, bu yıl en gurur duyduğum, en mutlu olduğum şey neydi? Bu yaşadığınız bir şey olabilir, başkasının gerçekleştirdiği bir şey olabilir. Eğer bir ebeveynseniz çocuğunuzun yaptığı bir şeyden gurur duymuş olabilirsiniz. Kendi yaptığınız işle alakalı, hayatınızla alakalı, aldığınız bir kararla alakalı gurur duymuş veya çok mutlu olmuş olabilirsiniz.
Bunu da bir analiz etmenizi istiyorum. Çünkü bu da aslında biraz daha bizim gerçekten gerçekleştirmek istediğimiz şeyleri yaşadığımızdaki duygularımızı ve o tatmini anlamamıza sebep olacak. Biraz daha burada şeyi anlamaya çalışıyoruz aslında. Hani hayattan ne bekliyoruz ve bu yıl bize onu verdi mi? Beklediğimiz hayata uygun bir yıl yaşadık mı? Biraz bunu analiz etmeye çalışacağız. Ve son soruda artık biraz daha geleceğe dönük bir soru olacak. 2026'da neyi daha fazla yapmak istiyorum? Bunu da zaten bu önceki cevapladığınız 4 soruda birazcık anlamış olacaksınız aslında. Hayatınızı nereye doğru götürmek istediğinizi ve neler yaparsanız sizin için daha iyi olacağını. Zaten son soruda artık neleri daha fazla yapmalıyım? Beni o hayata götürecek yolda hangi adımları atmam çok daha iyi olacak şeklinde bir soru olacak bu da sizin için. Bence bunları yazarak cevaplamak çok faydalı olabilir düşüncelerinizi görmek açısından. Ama bunu yapmakla uğraşmak istemiyorum, işte hani başka bir nasıl ilerleyebilirim diyorsanız da belki kendi kendinize konuşabilirsiniz. Veya belki çevrenizdeki biriyle bunları paylaşabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Bu bence çok da kolay bir şey değil. Herkes herkese karşı çok dürüst olamayabiliyor. En çok kendimize karşı dürüst oluyoruz ama en kötüsünü bu şekilde olacaksa bunu da yapmak bir yol bence, hiç yapmamak yerine çok daha iyi olacaktır. Bu soruları sorduk, cevapları öğrendik. Kendimizi biraz daha analiz ettikten sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. 2026 yılı için 3 tane ana hedef belirleyeceğiz. Yani işte ben size mesela 1 Temmuz'da attığım videoda işte onlarca şey saymıştım. Bu şekilde bir şey yapmayacağız. 3 tane ana hedefimiz olacak. Mesela işte bir kişisel, fiziksel sağlığınız da olabilir. Belki spor yapmak istiyorsunuzdur. Belki bilginizle, birikiminizle alakalı kitap okumak istiyorsunuzdur. Örneğin işte bu yıl şu kadar kitap bitireceğim, spor yapacağım ve sağlıklı besleneceğim. 3 ana hedefimizi belirledik. Bu ana hedefler doğrultusunda küçük yine kırılımlar yaparak o dallarla alakalı bir şeyler gerçekleştirerek ilerleyeceğiz. Kendimize net, ölçülebilir ve gerçekçi hedefler koyacağız. Ancak bunu yalnızca 3 ana başlıkta yapacağız. Yani binlerce şeyi aynı anda yapmaya çalışmayacağız. 3 ana başlık vereceğiz. Spor yapacağım, kitap okuyacağım, uyku düzenimi düzelteceğim mesela. Bu 3 ana başlığı belirledik. Bu 3 ana başlığı yapabilmek için neleri yapmamız gerekiyor? Bununla alakalı kendimize mesela spor yapacağım. Bunu nasıl başlayacağım? Her hafta 2 gün spor yaparak başlayacağım. Her gün yürüyüşe çıkarak başlayacağım. İşte uyku düzenimi düzelteceğim. Bunu nasıl başlayacağım? Artık 2'de değil 12'de yatacağım. Sonra bunu 10'a çekmeye çalışacağım. Sabah 8'de 9'da değil 6'da 7'de kalkmaya çalışacağım. Belki 5'te kalkacağım. Belki kendime daha iyi bir uyku düzeni bulacağım şeklinde. Her bir ana hedefinizi, yani 3 ana hedefinizi alt başlıklara ayıracaksınız. Bu alt başlıklara ayırdıktan sonra zaten aslında sizin o günlük veya haftalık yapmanız gereken şeyler biraz daha açığa çıkacak. Ve sadece bunları yaparak ilerleyeceksiniz. Aslında bir günde yalnızca 3 tane göreviniz olacak ve bu sizin 2026 yılını çok daha iyi geçirmenizi sağlayacak.
Bu da ikinci maddemizdi. Üçüncü maddemizde dijital temizlik yapmanızı önereceğim arkadaşlar size. Bunu ben de yapıyorum. Ben bazen yıl içinde de yapıyorum ama yıl sonunda kesinlikle yapıyorum. İşte telefonunuzdaki uygulamaları belki galerinizi, sosyal medyada işte kaydettiklerinizi, beğendiklerinizi, YouTube'da daha sonra izledi olan videoları veya belki işte yaptığınız listelerdeki videoları burayı biraz temizlemenizi istiyorum. Bu alanlarda işte çok fazla içerik gördüğümüzde, Instagram'da çok fazla kaydedilenlerimiz olduğunda veya işte fotoğraflarda binlerce fotoğraf, işte notlarda binlerce notlar olduğunda bunların içinde kayboluyoruz ve bizim için önemli olanları bulamıyoruz açıkçası. Bu yüzden günde belki 10 dakika, 15 dakika, belki 20 dakikayı aşmayacak şekillerde işte bugün birazcık telefon rehberimi temizleyeceğim belki. Hani artık rehberimde bulunmasını istemediğim kişiler var ve bunları işte sileceğim. Ya da fotoğrafları bugün sileceğim. Fotoğraflarımı düzenleyeceğim. Instagram'da kaydedilenlerimi düzenleyeceğim. İşte WhatsApp'taki mesajlarımı sileceğim veya düzenleyeceğim. Orayı da düzenli bir hale getireceğim. Maillerimi düzenleyeceğim şeklinde ya da notlarımı düzenleyeceğim ve daha böyle temize çekeceğim şeklinde bir dijital temizlik yapmanızı istiyorum. Bunlar dediğim gibi telefon, bilgisayar, işte sosyal medya uygulamalarında bu dijital temizliği yaparak aslında oradaki o yükü üstümüzden atmış olacağız. Çünkü sürekli bence şu fikirde oluyoruz bir noktadan sonra. İşte Instagram'da herkes binlerce şey yapıyor. Bunların hepsini kaydedilenlerinize koyduğunuzda işte ya ben onu yapamadım, bunu yapamadım, şunu yapamadım. Ama zaten aslında bir kişiyi takip ettiğinizde bir kişi belki yılda 15-20 tane şey yapıyor. Ama siz binlerce kişiyi takip ediyorsunuz ve sanki herkes yılda binlerce şey yapıyormuş gibi bir kafa yapısına bürünüyoruz bence. Hiç böyle bir şeye bürünmenize gerek yok. Sizin yapmak istediğiniz şeyler, sizin olduğunuz yol, ilerleyeceğiniz yol bambaşka bir yol olabilir. Oradaki aslında o suni yaratılan dünyadan çok daha farklı bir dünya bence gerçek hayat. Bu yüzden sosyal medyayı, işte telefonumuzu ne kadar temizleyebilirsek, o detoksu ne kadar iyi yapabilirsek o kadar iyi olur bence. Bu da üçüncü maddemizdi. Dördüncü maddemiz 2025'e bir kapanış listesi hazırlamak. Ne olacak bu kapanış listesinde? Biz bu kapanış listesine neler ekleyeceğiz? Öncelikle tamamlamadığınız ama başladığınız, yarım kalan işleriniz varsa bence bunları bir yere yazıp bitirip bitiremeyeceğinize göre. Mesela bunu bir ay içinde bitirebilirim, Aralık ayında bitirebilirim dediğiniz işlerin hepsini yazın ve bitirin. Bekleyen mailleriniz olabilir. İşte ertelediğiniz önemli işleriniz olabilir. Bence ertelenen önemli işlerden en az bir, maksimum 2-3 tanesini Aralık ayında yapmaya çalışabilirsiniz. İşte her hafta şöyle bir önemli işim vardı ve bunu halletmeye çalışacağım. İşte belki okulda olanlar işte Work and Travel programına başvuracağım, işte Erasmus'a başvuracağım. İşte olanlar bir hazırlık yapıyorum, bir proje sunacağım diyebilir. Onun için çalışabilir. Biraz aslında her gün birkaç saatinizi verdiğinizde halledebileceğiniz bir önemli işiniz vardır. Onlardan en azından bir tanesini halledin bence bu süreçte. Burada bu hazırlayacağımız yıl sonu bitmeden yapılacaklar listemize bunu yazacağız. Tamamlanmamış işlerde şunlar da olabilir arkadaşlar. İşte 5 dakika aslında bir şeye bakmanız gerekiyordur. Bir maillerinizi kontrol etmeniz gerekiyordur. Ama bir türlü başlamamışsınızdır ve bu sizi kötü hissettiriyordur. Bu tarz şeylerin hepsini de yazıyoruz listemize ve 5 dakikaysa 5 dakika, 10 dakikaysa 10 dakika takır takır bu işleri de yapıyoruz. Ardından artık onun o bitmemişlik hissini, o bitmemişlik yükünü üstümüzden atıyoruz. Dördüncü adımda da bunu gerçekleştireceğiz.
Beşinci adımda çok önemsediğim bir şey de, her videoda aslında anlatıyorum yani. Temel alışkanlıklarınız olsun ve bunların üstüne aslında hayatınızı kurun diye. 2026'nın temel alışkanlıklarınızı belirleyeceğiz. Az önce demiştim size işte 3 ana başlıkta hedefler koyacağız. Bunlar işte okumak, spor yapmak ve mesela mental sağlığımızı geliştirmekle alakalıysa örnek veriyorum. İşte şimdi başlıyorum ve ocağa kadar her gün 10 dakika kitap okuyacağım ya da her gün 10 sayfa kitap okuyacağım. Günde 10 dakika yürüyüşe çıkacağım, 15 dakika yürüyüşe çıkacağım. Her gün 5 dakika günlük yazacağım ya da 5 dakika meditasyon yapacağım şeklinde o 3 ana başlığı ilgilendiren 3 tane alt her gün yapacağınız küçük alışkanlıklar oluşturmanızı istiyorum. Bunlar sizin artık hayatınızdaki temel alışkanlıklar olacaklar ve bir gününüz nasıl geçerse geçsin bu 3 şeyi yaptığınıza emin olmanızı istiyorum. İşte eğer yürüyüş yapamayacaksanız o gün dışarı çıkamıyorum Mahir, hani işte hava çok kötüydü çıkamadım diyorsanız YouTube'dan mesela işte 10.000 adım yürüyüş egzersizi yazarsınız. O size evde o kadar adım yürümüşsünüz tarzı bir egzersiz yaptırabilir. İşte hiç kitap okuyamıyorum. Yatmadan önce 10 dakika okursunuz. Hiç günlük yazamadım. İşte hiç meditasyon yapamadım. Kalktığınız zaman 5 dakika yazarsınız veya yatmadan 5 dakika önce yazarsınız. Yani bunları gerçekleştirebileceğiniz, sizi aslında çok fazla vaktinizi almayacak ama küçük küçük belli bir binayı inşa etmenize sebep olacak şeyler aslında burada bu temel alışkanlıkları oluşturmanıza istediğim kısım. Bu da yapacağımız 5. maddeydi. 6. maddede az önceki telefon detoksuna, teknoloji detoksuna dahil bir sosyal medya detoksu yapacağız. Bu sosyal medya detoksu bir şeyleri silmek veya indirmek gibi değil de sosyal medya uygulamalarını belli günler kullanmamak şeklinde olacak. Eğer yapabilirseniz bence Aralık ayı boyunca tamamen kullanmayın ama ya işte ben şu an zaten çok fazla giriyorum diyorsanız da mesela işte şu an 2 Aralık, 3 Aralık'ta hiç girmeyeceğim Instagram, TikTok, YouTube, Twitter'a gibi diyebilirsiniz. Veya haftada bir gün hiç girmemeyi deneyeceğim. En azından bunu Aralık ayında bir kez denemenizi istiyorum. Ve o günün yaşadığınız verimi, yaşadıklarınızı, deneyimlerinizi kendinize bir yere not almanızı istiyorum. Bunun ne kadar faydalı olduğunu bence bu şekilde görebilirsiniz. Eğer yapma şansınız daha fazla olursa bence çok daha fazla, ne kadar fazla yaparsanız o kadar iyi. Ama hiç olmasa bile Aralık ayında bir kez sosyal medya detoksunu denemenizi istiyorum. Sosyal medya detoksunda dediğim gibi işte Instagram, TikTok ne varsa telefonunuzda sosyal medyaya dair bir gün boyunca, gerekirse 2 gün boyunca, gerekirse 3 gün boyunca girmeyerek yapacağız. Ne kadar uzun bir süre yaparsanız o kadar iyi dediğim gibi. Ama hiç yapmamak yerine bir gün yapmak da çok fazla şey değiştirecek bence sizin hayatınıza. Bu da yapacağımız 6. adım olacaktı. 7. adımda da, 7. güçlü adımımızda da finansal mini bir düzenleme yapacağız arkadaşlar. Benim finansla alakalı, finansal özgürlükle alakalı anlattığım videolar da var. Burada biraz daha o kadar hani derine inmeden biraz harcamalarımıza bakacağız, gelirimize bakacağız, giderimize bakacağız. Kendimize küçük bir bütçe yapmaya çalışacağız aslında. 2026 bütçesi hazırlamaya çalışacağız. Nasıl devletler her yıl işte şuna şuraya harcayacağım, bu kadar buraya harcayacağım diyorsa biz de 2026'da öngördüğümüz, belki öngöremediğimiz gelirlerimiz, giderlerimiz. Bunların hepsini alt alta yazacağız ve kendimize bir tablo oluşturmaya çalışacağız aslında. Varsayıyorum ki 2026 yılında işte yıl sonuna kadar 10.000 lira Kendime alışveriş hakkı verdim. İşte 5000 lira eğitimimle alakalı bir şey, 5000 lira kitap alacağım gibi gibi gibi. Yani zaten bildiğiniz, bu zamana kadar tuttuğunuz gelir gider tablonuz vardıysa buna da bakarak kendinize 2026 bütçesi oluşturmanızı istiyorum. Buradaki bütçelerinizde bence en azından %10, 15, 20'yi de yatırıma ayırmaya çalışın. Eğer bu bütçeyi zaten yılın başında hazırlayabilirseniz yılın devamında çok daha güçlü şekilde yatırım yapabildiğinizi göreceksiniz bence. O yüzden yapmanızı istediğim 7. adımda mini bir finansal analiz ve planlama yapmanız. Gelirinizi giderinizi önceden tahmin ederek veya zaten elinizde bunlarla alakalı tablolar varsa kendime böyle bir bütçe planı yapıyorum diyerek 2026 bütçe planınızı oluşturmanız. 8. adımda kendimize bir okuma ve izleme listesi oluşturacağız. Instagram'da, TikTok'ta, Twitter'da ya da işte YouTube'da sürekli tabiri caizse boş içerikler izlemek yerine, yani sadece işte kafamızda olsun, beynimizde olsun hani bir şey duyalım diye bir şeyler izlemek yerine kendimize artık bazı listeler oluşturacağız. Mesela bu noktada kendinize bir kitap listesi oluşturabilirsiniz. İşte Aralık ayında her gün 10 sayfa okuyacağım diyorsanız ve bu sizin için işte 300 sayfa bir kitaba tekabül ediyorsa o kitabı listelemek veya 300 sayfa 3 tane 100 sayfalık kitap okuyacaksanız o 3 kitabı listelemek şeklinde olabilir. Her hafta birer tane podcast dinleyebilirsiniz. O zaman 4 tane podcast listelemeniz gerekir. Her hafta birer tane belki YouTube videosu ilginizi çekebilecek ve sizi geliştirebilecek videolar izleyebilirsiniz. Bir kanal belirleyebilirsiniz. Bu sizin için kanal listesi veya video listeleri şeklinde olabilir. Hem okuma hem izleme, gerekirse dizi ve film izleme listeleri de oluşturabilirsiniz. Biraz daha takip ettiğiniz ve tükettiğiniz içerikleri daha bilinçli olduğunuz yerden tüketmenizi istiyorum. Bu yüzden bu tarz içerikler ve listeler oluşturacağız arkadaşlar. Bu adımın da önemli noktası biraz daha bilinçli olabilmek tüketirken aslında. Her önümüze geleni tüketmek yerine hayır ben bunu istiyorum, bunu bu yüzden istiyorum ve bu yüzden tüketiyorum diyebilmek. 9. adımda 2026 yılımız için tek bir kelime belirleyeceğiz. Bu nasıl olacak? Yani hani nasıl tek bir kelimeyle anlatabilirim koskoca bir yılımı? İşte bu yıl daha disiplinli olacağım. 2026 yılı benim için disiplin anlamına gelecek. 2026 yılı benim için sağlık anlamına gelecek. 2026 yılı benim için gelişim anlamına gelecek. Daha cesaret anlamına gelecek. O yılı bir kelimeyle tanımlamanızı ve aslında sizi siz yapan belki o kelimeyi bulursanız, işte cesur olmak, işte gelişecek, gelişime odaklı olmak, daha odaklı bir hayata sahip olmak, sağlıklı olmak, disiplinli olmak, hangi kelime sizi daha iyi tanımlıyorsa olmak istediğiniz hayatta ki tek kelimeyle kendinizi anlatırken hangi kelimeyle anlatıyorsanız 2026 yılında biraz daha o kelimeyle bağdaştırmanızı istiyorum. Bu çok kolay bir şey değil bence ama eğer o kelimeyi bulursanız kendiniz açısından yaptığınız zaten herhangi bir işte bu kelimeye göre devam ederseniz, örnek veriyorum. Odak. Benim 2026 yılı için kelimem odak. O zaman yaptığım işlerde zaten odaklı olmak benim öncelediğim şey olmalı.
Yani aynı anda 5 işle uğraşmamalıyım. O işe odaklanıyorum, yapıyorum, devam ediyorum. Kendi hayatıma odaklanmalıyım belki. Odak sözcüğünü çok daha fazla türetebiliriz dediğim gibi. Veya sağlık. İşte sadece kişisel sağlık mı, mental sağlık mı, pek çok alanla dallanabilir. Bunu olabildiğince tek bir kelimede birleştirerek o yılı biraz daha bütün bakmamızı sağlamasını istiyorum aslında. Burada tek bir kelimeyle 2026 yılınızı anlatın dememdeki sebep de bu arkadaşlar. Ve son olarak 10. yapacağımız şey de 10. güçlü adımımız da ortamımızı sıfırlamak. Nasıl yapacağız bunu? İşte evinizde masanızı, odanızı, telefonunuzu, çantanızı, her şeyinizi sizin 2026 yılına daha hazır bir şekilde girmenizi sağlayacak şekilde düzenlemenizi istiyorum. Nasıl olabilir bu? İşte odanız çok dağınıktır, çantalarınız her yerdedir ve içlerinde bir sürü şey vardır, dağınıktır. Dediğim gibi zaten telefon detoksunu da, telefonun içeriklerinin temizlenmesini de anlatmıştım. Yine aynı şekilde telefonunuzda çok fazla temizlenmesi gereken şey vardır. Bu alanlar, fiziksel alanlarınız, telefonunuzdaki belki dijital alanlarınızın hepsini düzelttiğimizde, düzenlediğimizde ve temizlediğimizde zihinsel bir boşluk yaratmış oluyoruz aslında kendi adımıza ve gerçekleştirmek istediğimiz şeyleri çok daha rahat gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu yüzden son olarak biraz daha işte etrafınızı, kendi odanızı, kendi evinizi, işte çantalarınızı, telefonunuzu derlemenizi ve toplamanızı istiyorum. Bu şekilde çok daha odaklı ve kendi işimizi severek yaptığımız, kendi hayatımızda yol aldığımız bir yıl geçireceğiz bence. Bu videoda 2026 yılını daha iyi geçirebilmek için mucize gerektirmeyen ve uygulanabilir 10 güçlü adımdan bahsettim arkadaşlar. Tekrarında da bu videoyu bir daha izleyip işte 10 güçlü adımı madde madde yazabilirsiniz. Bu maddelerden uygulayabileceklerinizi seçip uygulayabilirsiniz. Bence bu maddeleri şu andan itibaren uygulamaya başlarsanız yeni yıla hem çok daha hafif hem de çok daha odaklı bir şekilde girmiş olacaksınız. Umarım siz de bu videolar size de bir yol gösteriyordur veya birer katkı sunuyordur ve bu videolarda anlattığım şeyleri yapma fırsatı bulabiliyorsunuzdur hayatınızda. Dediğim gibi eğer yeni yıldan çok daha fazla şeyler, daha güzel, en azından bir adım daha ileri gitmek istiyorsanız bu tarz küçük ve güçlü adımlarla Aralık ayında bu sürece başlayabilirsiniz bence. Bu videonun devamında yani devam videolarında Ocak ayının başında veya işte Aralık ayının sonunda yeni yıla ait beklentilerimiz, belki 12 ayımıza 12 hedef şeklinde de bir video çekmek istiyorum. Orada biraz daha tüm yılı görmeye çalışacağız. Ama aslında bu videoda şunu anlamamız gerekiyor. O tüm yılı oluşturmadan önce bu son ayımızı çok iyi gerçekleştirmemiz ve değerlendirmemiz gerekiyor ki aslında o 12 aylık sürece çok daha iyi hazırlanalım ve hem mental olarak çok daha hafif olalım, çok daha rahat olalım. Hem de çok daha odaklı bir şekilde o yılı yaşamaya kendimizi adayabilecek şekilde hazırlanalım istiyorum. Bu videoda anlatacaklarım bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı merak ediyorum. Bunlardan yaptıklarınız var mı? Veya yeni yıla siz nasıl hazırlanıyorsunuz? Yeni yıldan beklentileriniz neler? Son ay siz de geriliyor musunuz? İşte hani şunu eksik yaptım, bunu eksik yaptım diyor musunuz? Bunları yorumlarda bekliyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız ve bu tarz içerikler görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Zili ve bildirimleri açabilirsiniz.
Bu şekilde bu video şimdilik bu kadar arkadaşlar. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.